Harun, geçenlerde dolapta kalmış geçen haftadan pasta. Bak bakayım tadına, bozulmuş mu? Bozuk değilse yersin sen.
Bir haftalık mı bu?
Bir haftalık evet. Dolapta kalmış, unutmuşuz. Kötü mü? Yenecek gibi değil mi?
Hayır, at bunu at.
Aa, tamam o zaman. Harun, bu sütün tarihi geçmiş bir gün ama bir tadına bak istersen ekşimiş mi diye.
Ne oldu?
Bak bakalım bir tadına. Ekşimiş mi? Bir kontrol et şunu. İç bakalım ekşimiş mi?
İçilir içilir. İçilir.
Hafif, hafif mi ekşimiş?
İçilir.
İdare eder diyorsun.
Evet.
Al iç o zaman sen onu. Bitir madem. Tamam. Sana veririm ben bunu gece sahurda. Harun. Bak ben bunu yemek yaptım da pilav yapmadım. Dün ben bunu dolaba koymayı unutmuşum. Dışarıda kaldı. Yani mutfakta. Hafif bir koku var ama tadına bak bakalım. Olmazsa bunu yapacağım, vereceğim. Pilav yapmayayım.
Tamam ben yerim.
Tamam o zaman bunu koyayım yemeğin yanına, tamam.
Tamam ben yerim.
Allah'ım gitti, dağ gibi adam gitti.
Eylem çok kötü.
Ay inanmıyorum, dağ gibi adam gitti ya. Ne oldu böyle sana ya?
Ambulans aradınız mı? Ambulans aradınız mı ambulansı?
Aradık aradık, on beş dakika oldu. Geliyorlardı. Allah'ım ya Rabbim ne oldu da böyle gitti, dağ gibi adam gitti.